Gül kokar, diken batar. Alaaddin Halveti, Allah adamlarından. Saçtı sohbetleriyle devamlı ilim, irfan. Her hali insanlara olurdu ibret ve ders. Hep güler yüzlü idi, severdi onu herkes. Her nerede bir vaaz etse idi o halka, günah işlememekten bahsederdi mutlaka. Bir günde buyurdu ki, ey insan, aman sakın, hiç günah işleme ki yanarsın sonra yarın. Günah işleyeceksen sok elini ateşe, dayanabiliyorsan o zaman günah işle. Yok, dayanamıyorsan yapma o günah işi, zira çok şiddetlidir cehennemin ateşi. Öyleyse ey insanlar, rastgele yaşamayın, İslam alimlerinden birini örnek alın. Her devirde muhakkak vardır böyle birisi, o zata tabi olup kurtarın kendinizi. İnsanlar arasında böyle yüksek veliler, otların arasında sanki gül gibidirler. Lakin unutmayın ki kardeşlerim şunu da, yüzlerce diken vardır her bir gül ağacında. Zira bu iş böyledir. Gül olmaz hiç dikensiz. Lakin zannetmeyin gül kendinizi hemen siz. Gül kokar, diken batar. Olur mu ikisi bir? Hatta en büyük diken kendini gül bilendir. Bir mümin kardeşini üzdün ise bir işte, elbette ki dikensin ve ona battın işte. Sen istediğin kadar gülüm de, kim inanır? Diken gibi herkesi edersin mutazarrır.
Hakiki bir Müslüman şudur ki ey insanlar, elinden ve dilinden kimseye gelmez zarar. Yumuşak bir halıya benzer ki bir Müslüman, üzerinde gezenler incinmez asla ondan. Korkmadan, çekinmeden yanına varır herkes. Çünkü hep bilirler ki ondan hiç zarar gelmez. O kendini herkesten aşağı, kötü bilir. Aynaya baktığında kendisinden iğrenir. Değil ki bir müminden, uyuz köpekten hatta bile o kendisini üstün görmez hayatta. Bir karıncayı bile incitmekten çekinir, bilir ki hayvan hakkı kul hakkından da çetindir. Hiçbir icraatını iyi görmez o zinhar, İbadet yapsa bile eder tövbe istiğfar. İyi işlerine de bulur bir hata kusur. Çünkü o ancak böyle bulur rahat ve huzur. Dine hizmet etse de kendinden bilmez asla, emredilen işleri icra eder ihlasla. Hizmeti çok olsa da yine boynu büküktür. Elimden çıkar diye endişesi büyüktür. Bunun için Rabbine yalvarır ki her daim, Ya Rabbi bu hizmeti elimden alma benim.